İnsan beşer. Hatasız, kusursuz, günahsız, eksiksiz, yanlışsız kimse yoktur yani. Mesele onun güzelliğini sevmektir. O güzelliği görmektir. Yani hatayı gördük. Yanlışı gördük. Nerede durduk? Kimin safında durduk? İblisin safında durduk. Yaptığımız en büyük yanlıştır bu. İblisin safında durduk. Bu secdeye layık değil dedik. Bu nimete layık değil, bu ikrama layık değil, bu halife olmaya layık değil dedik. İblisin safında durmuşuz. Güzel gördük. Doğruyu gördük. Kimin safında durduk? Peygamberlerin safında Resulullah Efendimizle beraber durduk. Alemlere rahmet. Rahmetle, onun nazarıyla nazar ediyoruz. Onun için biraz önce programın ismini söylerken Allah'ın nazarıyla nazar etmek dedim. Allah'ın nazarıyla nazar etmen lazım. Nazar, nasıl nazar edeceksin? O afudur, o Rahmandır, o Rahim'dir, o Gafurdur, o Gaffardır, o afudur, o Halim'dir, o Rauf'tur. Onunla bakıyorsun, onunla bakacaksın. Kulunu o yaratmış, o seviyor. Yaratan yarattığını bilmez mi? Yani bizim çocuğumuz yüz tane hata yapsa, küçüktür bilmiyor. Koştu düştü. Ne olacak? Düşecek tabii. Koşunca biz onu, düşünce biz onu dövüyor muyuz? Ne yapıyoruz? Kaldırıyoruz, üstünü silkeliyoruz, bir de teselli etmeye çalışıyoruz. Allah'ın kuluna nasıl nazar ettiğini, nasıl gördüğünü anlamaya çalışmamız gerekir. Allah'ın nazarıyla nazar etmek budur, böyledir. Ne zaman güzellikten başka bir şey görmedin? Sadece insanda değil, bütün varlıkta. Güzellikten başka bir şey evet, görmüyoruz, rahmetten başka bir şey görmüyoruz. Allah'ın her ne olursa olsun takdirinden başka bir şey görmüyoruz. Görmememiz gerekir. Yani hepsinin üzerinden El Esmaül Hüsna'yı görmemiz lazım. Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır, güzelliği oradadır. Ayetinin bizde imana dönüşmesi gerekir. Ne der Allah o zaman? Sen güzelliği görmeye layıksın. En güzeli görmeye layıksın. Sen beni görmeye layıksın.